Altta yatan bir hastalığı varsa, yani bu bir guatr hastalığı ise onun tedavisiyle düzelir. Eğer şeker düşmesi ise şekeri yoluna getirecek ilaçlar ve diyetle düzelebilir. Eğer bir infeksiyon hastalığı ise bu, infeksiyon tedavisiyle düzelir. Bunlardan hiçbiri yoksa, psikolojik ise psikoterapiyle, bu da olmuyorsa cerrahi yöntemle düzelir. Cerrahi yöntemle bu genellikle göğüs cerrahları bunu uygular. Vücutta bir sinir vardır. Bu sinir terlemeyi sağlayan sinirdir. Bunlar bazı ganglionlar dediğimiz sinir uçlarının toplandığı yerlerde bulunurlar. Mesela boyunda bulunabilir. Cerrahlar bunu keserek, bu sinirin ucunu keserek, merkezden, en merkezden keserek bu sinirden gelen uyarıları iptal ederler ve hastayı rahatlatırlar. Bu ameliyatı kime yaparlar? Hasta elleri şakır şakır terliyor ve hiçbir çözüm alamıyor. İlaçlarla tedavi olamıyor. Altta bir sebep yok ve sosyal hayatını etkiliyor. Bunlar mesela kağıt eline aldıklarında kağıt anında ıslanır. Veya birisiyle tokalaşmaya utanırlar. Çünkü gerçekten elleri şapır şapır terliyordur. Bunlarda bu ameliyat yapılabilir. Bunu göğüs cerrahları başarıyla yapmaktadırlar.